Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Vallahi havalar bayağı soğuk. Şimdi bugün ne yapacağız? Bir on tane on top sılaj almıştım arkadaşlar. O on top sılajı indirdiğimiz yerden bizim traktöre nakledeceğiz ve eve getireceğiz. Şöyle bir hayvanlara bir kere bakayım. Dün birkaç tanesi biraz hasta gibiydi. Aynen şu boynuzlu koyun. Sabah yedi, sıkıntı yok. Burayı arkadaşlar bugün temizlemek istiyordum. Ama zaman bulabilir miyiz, bulamaz mıyız tam olarak bilmiyorum. Şu tarafa bakalım kızım. Evet, şimdi sıkıntı yok. Ama yerler bir temizlense güzel olacak. Şimdi biz ne yapalım? Çok fazla zaman kaybetmeden hemen traktörümüzü bir çalıştıralım. Tavuk kemiği bu bitti zaten. Ya tavuk kemiği dört buçuk lira olmuş arkadaşlar ya. Tavuk kemiğinin kilosu şu an dört buçuk T L. Vallahi çok pahalı. Vallahi çok pahalı. Hani hayvan beslemek ayrı bir dert. Köpek beslemek ayrı bir dert. Şimdi arkadaşlar traktörü uzun zamandan beri kullanmıyoruz. Yani yaklaşık bir on gün, bir hafta artık. Onun için şartelini kapatıyorum hani akü kendi kendine yemesin bitmesin diye. Onun dışında şu çizmelerimizi alalım. İşte burayı en kısa zamanda biraz derleyip toplamamız lazım arkadaşlar. Çok dağınık gözüküyor. Hoşuma gitmiyor. Şimdi şuradan perdemizi açalım. Aynı evdeki perdenin sistemi. Bak. Kapımızı açalım. <laughs> Bunlar da direkt meylemeye başlıyor. Hani normalde kapı açıkken kapıyı açtıktan sonra direkt hayvanı çıkarttığımız için hayvanlar güdüme gideceğini sanıyor. Şimdi kasaya bakalım. Kasanın içi dolu mu boş mu? Şu kapağı da açalım biz. Şu kapağı da açalım. Açamayacağım mı? Yok mu şurada taş sopa? Kapağı da açalım. Ya şimdi sılaj güzel bir şeydi arkadaşlar. Nakliyesi sırasında valla kasalar çok bükülüyor ya. Kasalar çok zarar görüyor. Şunu da çıkartabiliyoruz mu? Aynen çıkartabiliyoruz. Paşam. Tamamdır. Bu şekilde gidelim. Arka kapağı. Aynen bu şekilde. Şu çıkıyor mu? Bu çıkmıyor. Tamam. En son danaların olduğu tarafı temizlemiştik iki gün önce. Şimdi bir kez daha kızdırmanın çalışmasını istiyorum. Isıtsın makine kendine. Soğuk. Hava şu an yani üç derece mi iki derece mi ne? Ağzımdan buhar çıkıyor yani. Hadi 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 hadi. Havalar soğuk oldu mu arkadaşlar? Bir tık kontağı çevirin. Bir kızdırma çalışsın. Ondan sonra bir kapatın, bir daha çevirin. Bir daha traktör bir kızdırsın kendini. Ondan sonra açın. Hani hava eksiyse bunu üç kere dört kere tekrarlayın arkadaşlar. Aksi halde marşı basarsanız marş dinamosu akü biter, ziyan olur yani. Traktör çalıştıktan sonra da şöyle aşağı yukarı bir dakika falan bir makine kendi kendine bir çalışsın. Hani bir sistem bir gelsin gitsin.
Zaten şu an traktör soğukken arkadaşlar vites geçirmek de çok zor oluyor. Şimdi sılajlarımızın yanına doğru gidelim, toplarımızın yanına doğru. Oradan sonra Mehmet abi gelecek yüklemeye. Hop. Traktör de bayağı kirlenmiş. Altını hiç kullanmadık ama işte görmüş olduğunuz gibi en son yıkamıştık bunu güzel güzel. Ekin işi bittikten sonra. Serkan abi. Ya iyi zıpladık. Size arkadaşlar Serkan abinin dev köpeklerini göstereyim ya. Vallahi Serkan abi profesyonel köpekçidir. O nerede? Evde herhalde. Şuradan şöyle girelim. Burası Serkan abinin arka bahçesi. Sılajlar şunlar herhalde. Sılajlar zaten az çok bellidir de. Şöyle koysak Ladin Bey için gayet idealdir herhalde. Şöyle yanaşalım biz. Neyse Ladin geldi mi? İstediği gibi yanaşırız. Evet, Serkan abinin köpeğine bakalım. İki tane köpeği var. Boyka. Arkadaşlar bu köpeğin kaç aylık olduğunu siz yorumlara yazın. Bu köpeğin kaç aylık olduğunu siz yorumlara yazın. Şerefsiz. Nasılsın? Dur oğlum, ani hareket yapma, zaten ben kadarsın. Şerefsiz, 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 şerefsiz. Bakayım dışarı. Aa maşallah. Aa maşallah oğlum. Bir de lady'si var arkadaşlar. Bu köpek, yani siz de tahmin edin de bu köpek şu an ya yedi ya sekiz aylık, dokuz aylık değil. Yani günlük <laughs> hiç yemese dört beş kilo et yiyor, kemik yiyor maşallah. Evet, bir de Lady'ye bakalım. Lady çiftleşti ama tutmadı arkadaşlar. Tutsaydı Lady'nin bir tane yavrusunu biz alacaktık. Boyka. Aferin maşallah. Tutmadı ama şansımız yokmuş ya. Çok heveslenmiştik yani, baya internetten köpek nasıl, kangal nasıl beslenir, özel yavru mamaları falan, her şeye bakmıştım valla. Hani kıyacaktım parayı, besleyecektim bir tane şöyle dev devasa. Ama olmadı. Lady. Şerefsiz Lady. Şerefsiz Lady. Yani bunu çok güzel bir köpekle eşleştirmiştik ama tutmadı. Tutsaydı eğer tam dün bugün doğurmuş olması lazımdı. Evet arkadaşlar.
Şu makineyi az daha ileri alsak.
Biraz daha ileri alalım.
Sonra çapraz duruyor bak.
Ha?
Kasayı böyle
Tamamdır. Tam dediğim gibi oldu. Allah'tan az önce uğraşmamışız. Şu şekil koyduk mu bence tam olması lazım. on top taşıyacağız arkadaşlar. Şöyle güneşten görüntüyü alalım. Hop. Boyka. iki, dört, altı, üç tane dörde koydum o. Tam on tane tek seferde götürürüz.
Hangisi?
Abi şunlar küçük olanlar. Zaten büyükler belli.
Bunlar mı?
Evet. Bak şu, şu, şu. Bu toplar arkadaşlar bize geldiğinde ufak tefek yırtıkları vardı. Vallahi o zaman üşendik. Keşke birer kere bant atsaydık bakın. Şuraları falan patlak. Gerçi havalar soğuk ve küflenmemiş gibi duruyor ya. Vallahi küflü durmuyor ama bakalım tabi. Birkaç tane daha alsın da.
Bunlar değil mi de?
Aynen. Abi küçükler küçükler. Şunlar.
Bunlar mı?
Abi bunlar sılaj abi. Bak sılajlar belli zaten ya. Şunlar sılaj. Bu sılaj mı küspe mi?
Bilmiyorum.
Vallahi bu küspeye benziyor ha.
Kılaç mı?
Sılaj mı?
Yer kuruyor biraz.
Tamam. Küspeyle sılajlar biraz karışmış arkadaşlar. Onun için. Gerçi fark etmez ya. Bir fazla bir sılaj.
O tepedeki.
Sılaj.
Vallahi arkadaşlar Mehmet abi çok köyün işini görüyor yani. Bizim Dubai'yi yıkmaz inşallah. Evet tamamdır. Üstüne dört tane attık mı? Lastikler ne durumda bizim? Vallahi lastikler. Tamam, lastikler güzel. Evet arkadaşlar sekiz tanesini traktöre yükledik. iki tanesini de ağzında götürüyor maşallah. Adam profesyonel. Arkada orijinal bir ağırlık var. Aydın marka. Şimdi bize traktörümüze binelim. Ve öbür tarafa doğru çıkalım. Evet arkadaşlar yükümüzü sardık. Şimdi eve doğru yola çıkalım. Bismillah. Vallahi orada bok var ya. Etrafından dolaşayım bari. Burada indik mi gerisi kolay. Haydi bismillah. Vallahi arkadaşlar traktörün performansından çok memnunum. Şu an üçüncü viteste. Arkada sekiz tane top var. Hiç yoksa iki ton slaj var yani. Hep üçüncü viteste vur. Maşallah nazar değmesin. Dayım. Şöyle dursun. Birer çay içelim.